Japonya'nın başkenti Tokyo'da düzenlenen otuz ikinci Yaz Olimpiyat Oyunları'nda atletizm finalleri devam ediyor. Dekatlonda sporcular, yüz metre, uzun atlama, gülle atma, yüksek atlama, dört yüz metre, yüz on metre engelli, disk atma, sırıkla atlama, cirit atma ve bin beş yüz metre yarışlarında için ter döktü. Kanadalı Warner, dokuz bin on sekiz puanla ilk sırada yer aldı ve Çek dekatlet Roman Sebrle'nin sekiz bin sekiz yüz doksan üç puanla Atina iki bin dörtte kırdığı rekoru geliştirdi. Rio iki bin on altıda bronz madalya alan Warner, Tokyo'da kürsünün ilk basamağına çıktı. Dünya rekortmeni Fransız Kevin Mayer, sekiz bin yedi yüz yirmi altı puanla Rio'nun ardından Tokyo'da da gümüş madalya elde etti. Avustralyalı Ashley Moloney ise sekiz bin altı yüz kırk dokuz puanla bronz madalyanın sahibi oldu.